Herkese merhabalar, Planner Sims'e tekrar hoş geldiniz. Bugün yeni bir paketle yeni bir mini oyun serisine başlıyorum. The Sims dört Werewolves aldım ve bunu yani bayağı bir süredir istiyordum. Eski bir paket bu. Yeni çıkan bir paket değil, biliyorsunuzdur takip ediyorsanız. Ee, ama o sıralarda ben Vampir serisini oynuyordum. Vampir serisini sağ üstte koyuyorum. İn-, e, izlemediyseniz kesinlikle izleyin çünkü çok izlenen bir seri benim kanalda. Ve o, e, supernatural hissini vampirlerle yeterince yaşadığımı düşünüyordum. Ancak kurt adamlar hep aklımdaydı ve yeni bir dünyayla geliyor. Şu an gördüğünüz Moonwood Mill'la geliyor. Ve, e, neyle aldım? Ne vesilesiyle aldım? Sims'in yirmi beşinci yıl dönümü, yirmi beşinci doğum günü ve onun için, e, çok iyi indirimler var. Hala devam ediyor. Şubat'ın onuna kadar sanıyorum devam edecek. Emin değilim. Ona, e, şeyden bakarsınız, app'ten bakarsınız. E, oradan bu vesileyle almış bulundum ve çok mutluyum. Bir mini seri yapmak istedim hemen. Çünkü oyunu hani hiç şey yapmadım. E, oynanışını da diğer simmerlardan vakti zamanında izlemedim. O yüzden kendimiz keşfedeceğiz. Sadece genel bilgileri biliyorum. Şimdi şuradaki küçük eve mi, şuradaki büyük alana mı yerleşeceğime karar vereceğim. Bir erkekle oynamayı düşünüyorum. O büyük alana da bir tane böyle gözüme galeride, e, bu paketi, Kurt Adamlar paketini, e, baz alan bir ev koydurdum. Çünkü baştan hani onu yap, ondan sonra içini döş. Yani bir an önce oyuna geçmek istiyorum. O yüzden tam buranın estetiğine uygun bir evi galeriden indiriyorum. İçini biraz değiştireceğiz. Çünkü içini çok dolduruyorlar böyle, e, galeriden bulduklarımız. Bunu da, e, doldurmuş olacağını düşünüyorum ki öyle oldu zaten. Ve evi, e, en azından içini biraz değiştirmeyi düşünüyorum. Yani zaten kurt adam olduğu için evde ne kadar duracak onu da bilmiyorum. Yani oyunun, e, akışından emin değilim. Sadece kafamda bir hikaye var. Kafamdaki hikayede bizim kurt adam olan çocuk, e, young adult. Bu çocuk aslında zaten, e, kurt olduklarını bütün sülalesinden biliyor. Anneannesinden, dedesinden, babaannesinden iki taraftan da kurt zaten, safkan bir kurt. O yüzden bunu bilerek büyümüş ama, e, büyük anneleri bu şeyde, e, Moonwood Mill'de yaşamışlar. Daha sonra buradan taşınmışlar. Hayal meyal burayı hatırlıyor ama artık yani bu yaşında buraya, köklerine geri dönmek istiyor. Ama bazı şüpheleri var. Acaba buradaki kurt adamlar gerçekten Onun ailesinden gördüğü gibi mi yoksa bambaşka insanlar mı? Kültürleri değişti mi? Eğer öyleyse, ki öyle olacağını tahmin ediyoruz. Her şey gibi o da yozlaşır zaman içinde. O yüzden e, eğer öyleyse kendimiz şu an bunun başında hangi kurt varsa arkadaşlar bilmiyorum. Onu da alaşağı ederiz yani. Ben böyle bir plan kurdum açıkçası ama daha önce tanışacağız. Belki iyilerdir, belki ortam iyidir. Ona kanalize oluruz, onu da bilmiyoruz. Şimdi benim çocuğu yapma e, işindeyim. Buraları hızlandırdım farkındaysanız. Sürekli böyle adım adım çok sıkıcı olur yani. Her zaman e, build'ları ve e, create a sim'leri mümkün olduğunca hızlandırıyorum zaten. Şimdi şöyle e, kendisi <laughs> namından büyük favorilerimizle. Bu favorileri yani tamamen kurt adam olsun diye <laughs> koymuşlar bence. Bu paketi özel olmasa da bunun için koymuşlar. Şimdi şöyle bir yara izi mutlaka koymak istedim yüzüne. Ama arkadaşlar ben bunu yaptıktan sonra ne olduysa yani ne kıyafeti üstünde durdu ne, yani hep böyle farklı farklı bir şeyler çıktı. Koyduğum aksesuarlar orada çıkmadı, bir şeyler oldu. Yani oynarken geri koymaya çalışırız ama e, arada baktığımızda yüzündeki ya da kolyesindeki bilmem neyindeki bir şeyler yoksa demek ki orada gene bir şeyler değişmiş oyun içerisinde. Ve e, bir türlü olmuş. Farkında mısınız bu arada? Kendisi ara ara uluyor. Yani e, bir create a sim e, hiçbir zaman e, yani bu kadar sesli ve eğlenceli <laughs> olmamıştı. Ara ara bir uluma geliyor tabii. Çok sıklıkla geliyor yani. <laughs> E, ben şimdi burada tabii e, arkadaki müzik Sims'in telifli müziği olduğu için buralara başka bir müzikle değiştirdim. O yüzden ulumayı duymuyorsunuz. E, ama gördüğünüz üzere kendisini kurt halinde şu an yapıyorum. Kurt halinde bu kadar koyu bir şey düşünmüyorum. Yani böyle simsiyah bir kurt gibime gelmedi kendisi bana. Şimdi biraz aksesuar falan yapıyorum ama yani evet, evet bu. Hani biraz daha grimsi, fümemsi bir kurt gibime geldi. Böyle yırtık tişörtler, işte e, orası burası soyulmuş bir şeyler. Hep böyle e, yeni itemlar bu şekilde pakete çok uymuş. Ne çok fazla boğmuşlar, ne çok abartıya kaçmışlar ama işte ele sargı bezleri falan filan. Şuraya ufak bir şey düşmek istiyorum. Tırmık izi. Evet, adamımız bu şekilde. Şimdi evimizdeyiz. Ben şuradaki şu puanlarla neler alabileceğimize bakmak istiyorum. Hatırlıyor musunuz, vampirlerde de birebir aynı böyle bir şey vardı. Önce bir e, birinci seviye bir şey geliyor. Ondan sonra onlardan bazılarını unlock ettikçe üstler açılıyor vesaire. Yani şimdi Okuyorum hani çok böyle aman aman nasıl bir kurt gücü bu falan diyeceğim bir şey ilk, evet yani ilk şeyde yok. Ama zaten daha ilk level olduğu için çok da bir şey beklememek gerekiyor. Şöyle şeyler var, diplomasi vesaire. Hani bunları böyle yana doğru e, almak yerine hani yukarı doğru çıkmakta fayda var. O yüzden en baştan bir tane strateji belirlemek gerekiyor. Yani en sonda gitmek istediğiniz yer neresiyse bakın. Immortal falan var. Alfa, alfa var. Alfa kurt. Bizim istediğimiz alfa kurt. Ee, alfa kurtu mesela nasıl elde ederiz? Ona göre bunlardan almamız gerekiyor. Yani böyle de bir şey var. Şimdi burada e, benim oyunla ilgili şöyle hani daha önceki şeylerde Simmer'lardan da izlemediğim için hani oyunun akışı nedir onunla ilgili bir fikrim yok. Ama zaten bir Supernatural paket olduğu için e, yine vampirler paketi gibi gidecektir. Şöyle bir e, detay var. Ne yaptı o? Her yerde smash çıktı. Ha. Sadece koltuklarda mı oluyor? Sadece koltuklarda oluyorsa bilmiyorum artık. Sadece koltuklarda mı oluyor? Hayır, ben şu an kurt adam namına ne yapabiliyorum? Kurt adam namına ne yapabiliyorum? Biri bana bunu anlatsın. Kurt adam namına evet uluyabiliyorum. Çok güzel bir içimizden geldi. Uluduk yani. Tamam, çok güzel. Hayır, ben şu an kendi kendime dönüşemiyor muyum? Ben bunu merak ediyorum. Ben şu an kendi kendime dönüşemiyor muyum? Aa, ben böyle bir şey takmadım ki buna. Bir dakika, ben buna şapka diye bir şey takmadım arkadaşlar. Az önce size bahsettim ya Create a Sim'de. Bahsetmeye çalıştığım buydu yani. Hani kendi kendine hiç benim koymadığım şeyler ya da koyduğum şeyler gidiyor falan. Bakın gene smash çıktı. Demek ki buzdolabını da e, parçalayabiliyoruz. Ama bu bizim bir işimize yarayacak mı? Bilmiyorum, emin değilim. Sanmıyorum diyelim. Bakıyorum. Bir tabii yemek yapmak istiyorum ama hani başka bir şey de mi yeniyor? Ne oluyor? İnanın bu konuda hiç emin değilim yani. Ama yine de arkadaşlar çok az yemek yapabiliyoruz. Bu yemek işinin gelişmesi lazım. Yani bir kurt olarak ya yemeğimizi iyi sağlam yapacağız ya da kendimiz bir şekil bulacağız. Bilmiyorum yani. Mantıken avlanmak falan gerekiyor ama avlanılıyor mu? Çok dertliyim arkadaşlar. Şu an çünkü kurt namına hiçbir şey yapamıyorum ya. Sadece işte yok buzdolabını kır, orayı bilmem ne falan gibi seçenek. Ay kıyamam, yok bak hiç yeni yeni başlıyor cooking'e.
Neyse, öğreteceğiz zamanla diyelim. Çünkü çok açız şu an. Acaba acıkınca dönüşme ihtimali var mı? Hani sinirlenince, acıkınca. Bilmiyorum, başka bir şey. Ya şu şey biraz arttı, farkında mısınız? Şu kırmızı. Kürenin içindeki. Kırmızı pençenin içindeki. Biraz seviyesi arttı gibi hissediyorum. Belki hani aç olduğu içindir. Bakalım, tamam yiyelim. Doyacağız mı? Bu kıyafeti de giydim ama çok emin değilim yani. Bu paketle geldiği için giydim ama çok da emin değilim açıkçası. Bakacağım. Ona da bakacağım. Daha şu an yeni girdik. Ayağımızın tozuyla geldik. Aa, yemeğe bakın. Bildiğiniz böyle hard hurt seslerle tam bir kurdum ben diye yiyor. Güzel, en azından bir şeyler görüyoruz ama ben hala istediğimi alabilmiş değilim. Şimdi şurada bir pano benim dikkatimi çekti. Information'ları veriyor. Wild Fangs var. Bir de Moonwood Collective var. Bu ikisi, bunu biliyorum çünkü hikayesinde anlatıyor. Bu ikisi iki ayrı şey, kurt adam grubu, sürü daha doğrusu. Bunlardan birine katılabiliyoruz. Zaten katılmak istiyoruz. Şimdi Wild Fangs'i anlatıyor. Bu e, pack leader Rory. Yani okuduğunuzda zaten anlıyorsunuz ki bunlar birazcık şey, yani kurt adamlık en iyisidir. Kurt adam olmaktan, kurtluktan başka çare yoktur. Diğer bütün simler daha aşağıdadır gibi bir e, fikir benimsemişler. E, biraz ekstremist bir bakış açısıyla diğer simlerle çok fazla, yani normal olan kurt adam olmayan simlerle çok iyi anlaşamadıklarını buradan anlıyorum. Diğer information'da da bir önce Moonwood Mill'a bakalım, onunla ilgili ne diyecek? Yani ortamla ilgili ne diyecek? Ha, tarihçesi hani şöyle oldu böyle oldu gibisinden. Yani tamam, okey. Ee, ama bu adamlar nerede? Şimdi o Wild Fangs miydi? Wild Fangs nerede? Ya da Collective nerede? Collective'lerde good guy'lar olacak büyük ihtimalle. Ben şimdi onun information'ını da açacağım. Bakalım.
Chorg.
Evet. Yani Union'ı e, şey yapıyor, e, öne koyuyor. Christopher Pack Leader. Bütün simlerle iyiyiz gibi good guy bunlar. Diğerleri de bad guy. Ee, tamam, bir, bir yere gidelim. Bir yere gidelim, evden çıkalım. Bir şey yapalım çünkü. Bara gittim. İnsan vardır diye ki var. İnsan var mı? Var. Tanışacağım şimdi. Ha, sniff and introduce çıkmış. Hani friendly introduction falan çıkıyor ya. Aa, hareketler. Hani kokla ve tanış. Ha, peki o zaman şu soru bana geliyor şu an.
Tunkufu, Tunkufu, Kinkaya
Ee, bütün simlerimi koklayarak tanışıyorum yoksa sadece kurt olanlarımı koklayarak tanışıyorum?
Mao.
Hadi bakalım.
Tenabib Falingo. Nerdish Garbage, huh?
Onu da göreceğiz. <clears throat> Şimdi ben hepsiyle deneyeceğim tek tek.
Boy Snibara. Abimo Fabrizu.
Mesela şu kızla.
Onda da bir sniff var, evet. Herkes ya da bunların yeri mi burası? O arkadaşlar şu ne kırmızı? Arkadaşlar bir yer var burada. Wow. Arkadaşlar burası kurt adam şeyi. Ee, böyle işte takılıyoruz burada yere. Güzel, güzel, çok güzel. Evet, çok güzel. Bunu çok beğendim. Hani böyle uyuma yeri var, e, spor var, duş var. Hani takılabiliyoruz burada. Sosyal bir alan bizim kurtlar için gibi. Aa, onu, o fikri çok beğendim. Ama bayağı gizli yapmışlar farkındaysanız, gizli olması için. Ama cayır cayır kırmızı <laughs> olduğu için gözüküyor yani. Biraz dünyaya bakalım. Dünyaya hiç bakmadık. Yani ben genel anlamıyla dünyayı beğendim. Çünkü e, estetiği hani evet doğayla iç içe karışık. Çatılardaki e, yosunumsu bitkileri görüyorsun. Bu ne? Ne bu? Hayda, tünel. Ya şimdi tünel, bir dakika, bir dakika. Ben hiç kimseyle daha tanışmadım ve hiçbir şey bilmiyorum. Tüneli sokma şu an. Buralar çok güzel bakın. Yani bu nature olayı ve onun estetiği, buradaki evlerin estetiği. Ben o yüzden e, galeriden indirirken bayağı bir size o kısmı göstermedim ama bayağı bir aradım o evi bulana kadar. Hani buranın estetiğine uysun diye. Böyle ahşaplar, odunlar vesaireler hiç orayı bozmadan, hani çok böyle modern bir görüntü olmadan öyle bir ev indirmek istedim. Onu koydum.
Laskanaya.
Ne yapıyorsunuz acaba?
Tenabim. Isnoy Waxwin, Stavo, Simona.
Muhabbet, sohbet. Yine kurt adamlığa dair bakalım.
Purple Parapanak.
Yok.
Kirasha Yabasani.
Yok bak, dönüşme şeyin yok diyor. Ya ben kendi kendime de dönüşemiyorum. Bu durumda bu ne? Bir yere fokuslayalım. Şu good guys'ların yerine fokusladık. Böyle bir yermiş. E bunu az önce biz dünyayı gezerken görmedik. Ha, Pack Leader'a direkt şey yapıyor. Christopher. Hadi bakalım Pack Leader. Arkadaşlar bunlarla çok iyi geçinmemiz lazım. Yoksa bizi kabul etmezler aralarına.
Ringo.
Biz bu good guy'lara katılacağız. Bakalım ortam nasıl, bizim beklediğimiz gibi mi yoksa bizim burayı e, şey yapmamız mı, düzene sokmamız mı gerekiyor diye bakmak için önce işlerine girmemiz lazım.
Alalumay Sinar.
O yüzden bu adam, e hadi adam bekliyor. O yüzden bu adamla iyi anlaşmamız gerekiyor. En azından e, ilk şeylerde. O arkadaşlar köprüye bakın. Oo, gecesi çok iyiymiş. Sis falan var, farkında mısınız? Christopher. Evet, tanıştık. Gayet ne?
Dag Dag. Ray.
Angry. Ni- niye? Oh, Call of the Moon.
Menoza.
İşte dedim size Dolunay'da bir şey olacak dedim.
From Queezik, huh? From?
Ben ne yapacağım peki bunun karşısında?
Huh? Dow.
Adama sadece terbiyesizlik yapabiliyorum. Üstüne su atabiliyorum. Leş leş davranabiliyorum. Arkadaşlar aramız çok kötüleşiyor. Ne? Aa, kızardım. Ay oluyor. Aa.
Bana bakın. Bir şey diyeceğim. Dönüşeceğiz mi? Dönüşeceksek bu bölümü burada kapatıyorum. Arkadaşlar ilk bölümde daha dönüşemeyiz. Kaos yeterli. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.